Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kupa kasacağım. Şimdi Nita ile kasalım. Onu 20 rütbe yapacağım. Yapabilirsek tabi. Ve kupayı 9900 yapacağım. Şu an 9853'te mi neyiz? Bizde Shelly de mi var? Lan yürüyün gidin başımdan ya. Öldük, öldü, öldü. Atamadık. Abicim şu topu bir bana verseniz var ya da. Hop. Lan ayıyı koymuşum ben. Ya yürü git böyle bir şey ya. Ayıcık git. Ya öldüm ki ya. At. Şimdi <clears throat> sesi birazcık değişik çıkıyor olabilir çünkü daha bir yarım saat önce falan uyandım. Daha kendime gelemedim yani. Bir bir uzatmalara kaldık. Bence tek hesaplaşma açacağım bundan sonra. Daha iyi. Lan top bende ne ara geldi? At bana, ultim var. Lan bana at. Ya ruh hastası mısın kardeşim?
Ya oş. Atsaydı belki gollü çoktan ya. Arkadaş istek atmış. Kabul etmeyelim. Bunu da kabul etmeyelim. Şöyle yapalım. Çünkü şu an video çekiyoruz ya. Onlar sürekli bana bir şeyler bir şeyler yazacaklar. Hiç uğraşamam onlarla. Şu an kulübümüzün birincisi Ahmet Eren. Üçüncüsü yine Ahmet Eren. Beşincisi yine Ahmet Eren. 3 hesabı var. Bu benim hesabım. Bu anneannemin telefonundaki hesabım. Ama bunda fazla bir karakter yok. Yani normal karakterler sayılır. Şimdi tek oynayacağız demiştik. Teki Bull'la oynayalım. Bull güçlü birazcık ya. Yani birazcık diyorum ama Bull çok güçlü. Lan aldı benim şeyimi. Adam aksesuarı görünce şaşırdı. Aha, gel buraya gel. Sana yakalatacağım dedim, yakalatamadım. Yakalandı adam. Sen ne yapaysın? Ölmek mi istiyorsun? Gel buraya. Benim için sıkıntı yok. Benimki oraya kadar uzanmıyor ki, hem de kaçıyorsun ya. La? Nasıl öldürdü beni Darli? Hadi be ya. O zaman başka İtalya devam edelim. Belki aksesuar işe yarar. Öldük. Ölmemişiz. Adam şimdi bu tarafa geldi.
<coughs> Ah. Tamam. Şimdi adama tuzak kurduk. Gelsin buraya. Ayıcık gidemedi. O şimdi başa gitti. Uf, bu uzun sürecek. Seni de öldürelim onu da. Lan ayımı koydum ya. Ayımı koydum. Böyle bir şey yok ya. Ayıma iki seferdir basıyorum gitmiyor. Bir maçta oldu, bir ay şimdi oldu ya. Arkadaşlar dünya birincisi şu an 33 binde, 33.821'de. Türkiye yerel yani 30.544'te. Dünyada kulüpler bakalım. En fazla 2.763.297 yapmışlar. Bizim Türkiye'de 2.386.603 yapmışlar. Yine yaklaşmışlar ama daha var. Yani burada olsaydılardı şuralarda bir yerlere gelirlerdi.
Yani şu 300'e kadar. Buraya kadar bir yerlere gelirlerdi. Değil mi? Evet. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı unutmayın. Eğer olduysanız like gönderin. Ve hepinize hoşça kalın.